Yani bu oyuna devam etmekle etmemek arasında bir yerdeyim ama... Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ekin Gün. Lan oğlum bak bu kapıyı var ya, kim oynuyor lan bu kapıyla? Ben Ekin Gün. The Beast in... Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emme ile taşınmaya karar verdiğimiz aileme ait bu eski ev hayal edebileceğimden daha fazla sır saklıyor. Tavan arasındaki döşeme tahtalarından birinin altında Nicholas Hyde adında birinin gizli günlüğünü buldum. Günlüğü okumak kesinlikle kanımı dondurdu. Bu tüyler ürpertici paragraflar gerçek hayattan olayları mı anlatıyor yoksa bu Nicholas denen adamın uydurduğu çılgın zırvalar mı bilmiyorum.
Damn it, someone must have torn out the rest of the pages.
Ha, biz tavan arasındaydık. Bu günlüğü okuyorduk. Biz bu günlükte olanları yaşadık değil mi?
I was in the attic and I'll show the diary to Emma.
Evet.
She might find it interesting.
Tamam, karıma bir şey olmamış. Benim karım hala burada bir yerde demek ki. Karıcığım, Emma, hala duş almıyorsundur değil mi? Şu tavan arasını bir aç bakayım ya. Bu tavan arasında bir olay var mı? Bir değişiklik var mı? Bir bakalım. Kitap elimizdeydi galiba değil mi? Burada bulamayız tekrar. Kitabı götürdük çünkü. Bu neymiş böyle? Yeni değil ama idare eder. Güçlü bir ampulü var. Aa, el feneri bulduk. Güzel. Ha, Emma burada.
Honey, you won't believe what I found it. Hey, Emma?
Emma.
Can you hear me? Emma!
Karıcığım. Karım. Karıma bir şey oldu. Karım, Allah. Bedenini mi ele geçirdiniz karımın? Ne yaptınız lan karıma?
I was calling you before, but you wouldn't even answer. Where have you been?
I was snooping around the attic. I found this
The power is out, by the way.
diary.
Cevap versene gerizekalı.
A fuse must have blown. Be a darling, go to the basement and fix it before it gets dark.
Aklınca kısas yapıyor ya.
This place needs a lot of work. The sooner we start, the better. I don't have to tell you that, do I?
Bu siniri, bu öfkeyi hamileliğine veriyorum. Tamam, ben çok kötü biriyim, tamam mı? Ben Allah'ın belası bir insanım. Hayvan herifin önde gideniyim ben. Benim kabahatli benim, tamam mı? Suçlu benim. Hamileliğine veriyorum. Yoksa... Şimdi sigorta atmış bize, diyor ki işte bodruma git hallet. Bu evin bodrumu nerede? Herhalde şurada. Yok. Bu tarafta mı? Bodrum burasıydı değil mi? Aynen. Sigorta yanmış dedi ya gerizekalı. Biz fenerimiz vardı. Nasıl açacağız onu? Ha tamam, kendisi açıyor. Aç bakayım.
For God's sake.
Bundan korkma oğlum, bunda korkulacak bir şey yok. Şundan korkan maldır bu arada. Kan izini niye takip edeceğiz? O neymiş oğlum lan öyle? Sigorta kutusunu kontrol edeceğiz. Tamam. Sigorta kutusu şurada gibi hissettim.
Where are the fuses?
Tamam, burada. Açalım burayı. Aa, ne olmuş?
Strange, one's missing. Has someone Take it out on purpose?
Bir tanesi kayıp. Kulübeyi araştır. Kulübenin anahtarı, tamam.
The shed, not a house.
Emma ne yapıyorsun yavrum? Hala orada öyle bekliyor musun gerçekten? Hayatım camı açıvereyim sana da bari hava al bir hava al da bir kendine gel ya. Neyse gidelim kulübeyi araştıralım. Kulübe hangisi oluyordu? Şu mu? Burayı kastediyor değil mi? Evet. O ne oğlum, burada kan var lan. Kanlı el var la burada. Buralar hikayede okuduğumuzdan biraz daha farklı. Burayı bir açalım.
Damn, there are no fuses here. Of course. What the f— What is this?
Orada bir sıkıntı var hocam.
Where did all the blood come from? The shirt covered in blood.
Nereden gelmiş öğrenelim hemen.
How did it get here?
Harbi kan taze duruyor ha. Ne? Saptayıcı kılavuzu. Pek anlamıyorum ama yazara güveniyorum. Kuantum saptayıcısı. İnsanların geçmişinde yaptıkları işleri ve bulundukları mekanı görmemizi sağlayan kuantum izlerini bulup çözümlemeye yarar. Gerçekte kullanma şansım olmadı ancak ne olur ne olmaz diye yanıma almam söylendi. CIA'deki çok bilmişlerden tuhaf şeyler almaktansa bir tabancayı tercih ederim. Allah Allah, bu neymiş böyle ya? E şimdi Allah sigortada bulamadık.
Jesus! Emma, you scared the crap out of me.
Emma sen mi yaptın bunu?
Okay, you can open the door.
Emma ağzına sıçarım senin ha.
Emma?
Emma elimde balta var.
Honey? Huh.
Hadi oğlum.
Oh!
Ne oluyor hocam? Bir şey yok, tamam, rüzgar çarptı herhalde ya.
Maybe the localizer will show me just what's happened here.
Bu saptayıcı neler olduğunu gösterir.
Maybe it looks like training.
X ile cihazı kuşanırız. Kuantum izlerini tespit etmeni sağlar. Bu simge bulutun yakınlarda olduğunu gösterir.
Huh. If I remember correctly, this prototype device can be used to detect traces of a person's presence from the past.
Ha böyle bakacağız buna. Bu bir şeyler saptayacak. Ha bir de böyle tarama olayı var. Tam şu içeriği bir tara bakayım. Tara şurayı. Burada bir şey bulacak mısın? Yok mu? Bunun şarjı mı var? Nesi var? Bu fazla tutamıyor yalnız bunu elinde. O altta yüzdeyle gösterdiği bir şey var. O bir şeye yaklaştığımızı mı gösteriyor?
I should follow the localizer.
Tamam, bu benim karımı gösteriyor kesin ya. Aa karı gitmiş ki. Karı gitmiş. Bu taraflarda bir dakika uzaklaştık. Bu taraflarda bir sıkıntı var. Burası mı? Aa burası.
The signal must be coming from this place. Now I just have to use the scanner on this cloud. The localizer found something. Someone has been here. It looks like he left the rest of the clothes here.
Aa biri varmış burada böyle.
In blood. I'll try to find more traces. It doesn't look good. I have to find out what happened here.
Aa, bir şeye daha yaklaşıyoruz yine. Dur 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 dur. Burada mı?
I'm at the source, but I can't read anything. The interference is too strong. It must be caused by an anomaly nearby.
Doğaları gereği bulutlar kararsız olabilir ve okunabilirlikleri anomaliler tarafından etkilenebilir. Bu durumda hepsini yok etmen gereklidir. Etrafındaki tüm anomalileri bul. Şunu kullanarak kolaylaştırabilirsin. Sağ fare tuşu. Ha böyle ateş edeceğim buna.
Böyle bir şey mi ya?
Clearly someone was here recently and used this rope. I'll try to find more traces.
Nasıl yaptığım hakkında bir fikrim yok ama yaptım yani bir şeyler. Bu ipi biz bir alalım buradan, tamam. Şimdi saptayıcıyı takip et diyor. Tamam, yine bunu takip edeceğiz. Ne bulacağız bu sefer? Şu tarafa bir gidelim. Heh.
That means another quantum cloud must be near.
Buralarda bir yerde. Doğru yoldayız. Bayağı doğru yoldayız. Şu karşıya gitmem lazım. Bunu mu gösterecek bunu? Burada bir olaylar var yine.
It must have went up from here.
Tamam, biz de çıkarız. Okey. Allah yavaş. İpi geri alabilir miyim? Umarım almışımdır. Bir sinyal daha bulduk.
Clearly dragged something heavy through that gate.
Buradan ağır bir şey sürüklenmiş.
Damn, gate's closed.
Ceset.
I need to look for a way around.
Oğlum gerizekalı değilsen şuralardan atlayabiliyor olman lazım ama malsın. Hah. Hadi. Aferin oğlum. Hadi bunu da helal. Çok iyi. Ya yandaki kayalıktan atlamak varken yani niye böyle mal olmayı seçer bir insan ya? Burada bir şey var. Oh my godness, sinematik girdi. Fuck. Ne olmuş hocam burada ya? Ya bu karımız her şeyi biliyor bence de.
Damn it! Closed. Just closed.
Kapalı dostum, yapacak bir şey yok. Vazgeç. Ne yapıyor? Ha, delik buldu orada.
It looks like something, someone is hanging in there.
Hello.
Is that? Fuck! This thing scared the shit out of me. I'd better check what the localizers detected before I go in.
Buradan halledebiliyor muyuz o işi? Yo. Dur tahmin edeyim, buraya da girmenin başka bir yolu vardır. Bu ipi çözersin bu arada ya. Ya şuralardan bir yerlerden zıplayıp girebiliyor olmam lazım ya. Abi tam bir malız ya. Bir saniye. Yaptık bu işi. Nereye geldik? Allah dur oğlum lan. Aa tamam, şeye geldik işte. Oranın arka tarafına geldik. Şimdi buradan bir yerden giriş bulacağız. Aa burada bir şey var.
A hunting knife. Someone must have used it recently and tried to hide it there.
Av bıçağı. Biri buraya saklamaya çalışmış. Şimdi sıradaki görev ahıra gir.
Time to go back to the barn.
Senin bu mallık seviyesiyle başka giriş bulabileceğini hiç sanmıyorum ama. Ya bir şey değil mi? Öyle bir an gelecek ki yani. Lap sıcak biri kafamıza bir vuracak, hop baygın uyanacağız. Ben öyle hissediyorum yani. Filmlerdeki gibi. Şimdi hocam bizim olayımız bu mu yani? Şu meraktan şunun için geldik buraya değil mi? Yavaş yavaş yavaş. Peki geri nasıl çıkacağını düşünüyor musun? Ya harbi mal bu karakter ya.
God, who could have done this?
This wasn't just some poacher, more like a fucking sadistic hunter.
Ya cesedin neyin? Bomba mı var orada? Ne var lan?
Wait, that beeping. It's as if it's coming from the inside. The animal is hung up on a rope.
Kes bunu. Kes kes kes. Hadi. İnşallah canım yoktur benim bu oyunda da. Oh my god it. Geyik bir anda canlanırsa korkmayalım arkadaşlar. Sigorta mı lan o? Bu hayvanı deşen deli, katil her neyse artık.
I don't like this.
Bizim evden sigortayı çalmış, gelmiş burada geyiğin ceylanın içine koymuş bir de.
Butchered sick fuck has been in our house.
Saçmalığa bak ya. Bir de gizli mesaj var burada. Ne diyor? Biri kasıtlı olarak çekmiş. Ya hadi abicim götümüzü s**ten gidelim buradan ya. Evim nerede ki? Benim oryantasyon kaydı gitti şu an ya. Ama koşusu atacağım şimdi. Tamam güzel, eve vardık. Şimdi şu sigorta işini halledelim değil mi hocam? Şimdi bu sigorta işini bir halledelim. Feneri aç, feneri aç, feneri hemen hızlıca. Biri yok değil mi arkamda? Çok korkunç bir yer burası ya. Lanet olsun ya. Hadi tak şunu artık. Hadi bitsin artık bu iş ya.
The power's back on, I guess.
Şimdi karımı bulacağız tekrar.
Interesting. Or maybe it's no big deal. Maybe I've just been reading too much Poe. Well, my job here is done. I better go back under Emma's thumb, considering her mood swing. And it's only the third month. What's it gonna be like by the ninth?
Karıcığım nereye gittin? Sigortaları açtım.
Damn, Jesus, woman! You want me to have a heart attack?
Cool, huh? Wonder if some magician used to live here.
Sure, Harry fucking Houdini. Maybe he's never gotten out of that hat. Actually, where did you find it? I just read about one like this.
Upstairs. Now watch carefully.
<laughs> If it's a rabbit, I want it for dinner and a stew.
Ta-da!
Clever. You think you can sugarcoat the work for me with magic? Where do we start?
Bir süre sonra mı? Bu sinematikler çok hoş ama hoşuma gitmiyor.
Darling, do I really have to remind you what the doctor said?
Ugh, you've done it plenty of times already, but really, I don't have to sit idle all the time.
Still, in your condition.
It's not critical. I'm just pregnant, remember? But fine.
Yazık lan sana. Yapma yapma, koy valla koy. Ver onu elinden bana. Ver onu elinden bana. Ben yapacağım. Aa, hakikaten verdi lan. Sen hadi otur. Otur dinlen. Otur hayatım, ben boyayacağım.
If I can't help you, I'll pester you with questions. Have they called you from work yet?
No.
And did you give them our new number?
Oo.
Honey, it's the government. They even know the angle you're tilting your head at.
Ugh, gives me the creeps. Ever thought about doing something other than, cryptanalysis?
Rahatlama seansı.
I mean, before you joined the CIA?
Like what?
Like, something that doesn't come with being responsible for millions of lives. Some job without all the spies, agents, and double agents lurking behind your back. Without the constant feeling that you can't trust anyone.
Not really. Besides, I can trust you, right? What are you staring at?
Can you move that piece of furniture?
Ne oluyor? Ne yapıyor lan o?
There's something behind it.
Manyak karı başımıza iş açacak ya. Ne var orada? Bir şey yoktur orada ya. Nasıl gördün? Nasıl gördün? Sen biliyorsun bence orada bir şey olduğunu. Bilerek beni şu an sürüklüyorsun.
Oh, God. Now I regret putting that thing on my head.
I wonder who that guy was. Maybe if we hang this in the bedroom, he'll come to us in our dreams and tell us everything.
Çok mantıklı. Geri zekalı seni.
I'd hang you first.
Okay, okay. Sorry, buddy, you're going to the basement. That's the proper place for gentlemen from the previous century.
Bir Bodrum'a gidelim de bir ayranımız dökülsün. Birkaç gün sonra mı? Nasıl yani? 2 gündür falan uyuyor muyuz? Aa, evi güzelleştirmişiz. Oo, ev bayağı bir güzel olmuş ha. Şeklini halini almış, oturmuş tertemiz, cillop gibi. Şu telefona bir bakar mısın artık ya? Ne kalkamadım be birader 2 saat. Ne kalkamadım be. Editle keseceğim, o kadar bir kalkamadın yani. Büyük ihtimalle kim dedi kaçırdım. Nerede abi telefon? Ben bakacağım tamam. Oo, eve bak ne güzel olmuş lan. Alo. Kimsin lan?
Hello?
It's David.
So, this is it, boss. This is the moment when you start to rush me and I start to sweat.
Well, I don't want to press you too much, but I haven't heard from you for a week now, so I thought maybe he was killed by bears or wolves. I better call him. Because you're stuck in the middle of nowhere, right? <laughs>
Yeah, I'm stuck in every possible way.
<sighs> You're not the only one. 3/4 of the team were assigned to work on the Russian woodpecker. And on top of that, Harold has vanished.
Harold? The one who intercepted the telegrams. What happened?
I don't know. Stress? He's been paranoid lately, seeing Soviets everywhere. Either he went nuts and did something stupid, or those Soviets did get him after all.
Fuck, on our soil?
Well, they could be anywhere. And I don't want to think he's playing both sides. To make it even worse, Bill and Mildred will shut down the project if we don't make a breakthrough in the next few weeks.
I've got the documents from Janice with me. I'll get down to work.
Good luck. And give my regards to your wife. I'll call you in a few days.
There goes my vacation. The cipher machine is in the office. I've wasted enough time already.
Tamam. Çalışma odamız neresi oluyor? Vay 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 vay. Ne olmuş bu eve lan? 10 numara olmuş ha. Çalışma masasındaki neydi görevimiz? Makineyi kullan. Çalışma odamız yukarıdadır herhalde. Bu heykel niye böyle yerde lan? Kesin bunu alarak oyunda bir şeyleri tetikledim ya. Lanet olsun ya.
Slacking. I need to go back to the office.
Tamam, gidiyorum çalışma odasına. Çalışma odası neresi? Bana onu söylemediniz ki. Ya illa son baktığım odada olacak değil mi? Ha, çalışma odası. Hadi. Çalışma odası burası. Buradaki makineyi kullanacağız. Nerede buradaki makine? Ya arkadaşlar bakın, evin bak buradaki bütün çekmeceleri açtım. Şunları açtım, kapattım. Buralara baktım. Bu dolaplara baktım. Şuralara baktım. Şurayı açtım, kapattım. Pencereleri açtım, kapattım. Buraları yığdım. Kitaplar, mitaplar, her bir şeyleri deştim. Yağmaladım, yani narkotik polis gibi çalıştım. Ve en sonunda karar verdim ki galiba çalışma odası burası değil. Çalışma odası kesin burası bu arada ya. Lan yarım saat kurcaladım orayı ya.
Ah, still warm. Emma knows how to get me on my feet. So, how do I do it again? First, let's take a look at the manual.
Kılavuz bu.
Then Roman 5 must be linked to the cylinder. The only item I can set on 3 is the window, and the letters ST are probably linked to the wires. What about the rest of the settings, though? Where can I find them? Trust no one but yourself. Sounds ominous.
Kendinden başkasına güvenme.
Who wrote this anyway?
Gizli mesaj bu mu yani? Bu mu? Kendinden başkasına güvenme.
No. Check combinations 29 and 30. Okay, here we go.
Ya bu kod kırma işinden çok sıkıldım ben ya.
Still nothing. Fuck.
Bir şey buldu orada. Ne bulduk abi? Hemen bakalım.
This terrible crime shocked. Fuck. This looks like our house. The victim's throat was slashed.
Bizim eve benziyor.
This is getting too fucked up.
Maktulün boğazı kesilmiş.
Seriously.
Arkasında bir şey var mı bunun, yine gizli bir şey yok. Şu nota bakalım. İşte hayatımızı değiştirecek olan o not.
How long has this been here? Is this blood or just rust? Is this what I think it is?
Cinayet aleti olabilir dostum.
More notes from Nicholas. It hurts, so I must be alive. Damn it, I almost...
Oo, bize şifreleri çözdürdü. Son sahnede cinayeti gösterdi. Şimdi mektubu okuyor ve o cinayetin içine gireceğiz. Ben tüm bunları yaparken, bu şifreleri çözerken hatta 1-2 gün geçmişti. Ben şeyi merak ediyorum. Karım nereye gitti?